Getirdiniz mi?
Getirdik Sancar Efendi.
Ne oldu?
Sancar nerede Sancar? Ha? Benim Menekşem bebesinin canının derdine düşmüş. Kocası nerede?
O ne?
Korkaklar zeytini nerede döverler? Ağaç dibekte. Yiğitler zalimi nerede öğütürler? Taş değirmende.
Sancar. Aklımdan ne geçiyor? Bak Sancar. Sen şimdi elini benim kanıma bulayınca ne dizin eli neye bulanacak hiç düşündün mü? Ha? Nare'nin gözyaşlarına bulanacak. Yanağından çenesine düşmeden.
Sus. Sen şimdi şeytan gibi bana vesvese veriyorsun ya. Yıllarca verdin ya. Bu sefer yemez.
Sancar. Sancar. Sancar ne olursun. Ne olur.
Sancar. Sancar bırak. Bak.
Eminim bu ellerle Nare'ye dokunduğunda o da bırak diye yalvarmıştır.
Sancar. Sancar dur. Sancar dur.
Sen ne zaman durdun? İşim bitince.
Efendim, eve gidelim mi gari?
Yok siz gidin. Ben kulübeye gideceğim.
Ee, e, üstün başın bir değiştireydin, öyle giderdin.
He doğru diyorsun. Nare'nin yanına böyle gitmeyeyim. Doktoru çağır bir baksın şuna.
Tamam Sancar Efe.